Pirana akvaryumuma kerevit alıyorum. Eve geldik, şöyle iki tane kerevit beğendik. Bu büyük olanı, ufaktan biraz daha küçük olanı var. Kerevitlerin saklanması için iki tane de çömlek aldım. Normalde piranalar falan bunu yem olarak görüyor ama umarım yemezler. İlk olarak çömlekleri yerine koymakla başlıyorum. Birazcık balıkları şuraya yönlendirelim ki onların üstüne de gelmesin bunlar. Diğeri de burada durabilir. Kerevitleri yerine koymakla başlıyorum ama büyük olanıyla. Şimdi büyük olanını yerlerse hiç küçük olanını atmayacağım. Bu arada çok hareketli bir hayvan. Bakın elini şuradan nasıl çıkarıyor bakın. Gerçekten biraz korkunç. Şöyle hemen salıyorum. Hop attım. Suda. Kerevitimiz suda. Piranalar uzak durursa mükemmel. Birazcık savunma fonksiyonu gerçekleştirdi gibi. Umarım... Oo, pirana ısıracak gibi oldu ama tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok gibi. Diğerini de salıyorum. Yani yemeyeceklerini tahmin ediyorum ama yorumlarda yine eğer yanlış bir şey yapıyorsam söylerseniz sevinirim. Akvaryuma bir sonraki ekleme ne olsun? Beğenip takip etmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.